Arkadaşlar ilk defa video çekerken bu kadar mutsuzum. Biraz sonra izleyeceğiniz görüntüyü keşke yapmamış olsaydık. Biraz sonra göreceğiniz videoyu hiçbir zaman denememiş, çekmemiş olsaydım. Galiba bunu yaptığım için, bu videoyu çektiğim için artık Roblox hesabım yok. Şimdi arkadaşlar ben bu hacker'ı nasıl buldum diye soracak olursanız size hemen bunu da söyleyeyim. Ben Roblox mesaj kısmından bir sürü mesajlar gelmeye başladı ve bunlar aniden olunca ben de bir dedim ki ha ne oluyor diye bakmak istedim. Ve burada Samet iki yüz Don't adında bir çocuk you won't be alone anymore demiş. Yani artık yalnız kalmayacaksın. Şimdi bir hesabına bakalım abi, ne var? Bu ne? Samet iki yüz platformdaki en utanç verici YouTuber ve durdurulması gerek. Fazlası için mesaj at. Bir dakika, ne alaka abi? Bak bir de aktif şu an, yemin ederim aktif. Bakın arkadaşlar şu an yemin ediyorum ki ilk defa bakıyorum. Şimdi bu daha ilk olan bir şey değil arkadaşlar. Daha önce çok fazla hacker'la bildiğiniz gibi husumetimiz var. O yüzden olabilir tabii ki de böyle bir şey. Yani fake bile olabilir. Bu hacker demiyorum bu arada. Şu an direkt hacker demiyorum. Bu kendi biraz velet büyük bir ihtimalle. Bakın arkadaşlar normal bir oyunu var. Evet tamamdır. Şimdi bu bildiğiniz gibi önceki bölümlerde arkadaşlar biz hacker'ların oyunlarına giriyorduk ve oyunlarda sürekli değişik şeyler çıkıyorduk. Ya böyle daha önce çok fazla fake hacker gördüğüm için bunda da hiçbir şekilde hani hacker maker sanmıyorum. Oyunda neler var merak ettim. Neler varmış şöyle bir girelim. Evet merhabalar abi, biz geldik. Bu normal bir oyun. Oyunda gerçekten hiçbir şey yok mu galiba? Aynen abi. Bomboş oyun değil mi? Bu harbiden bomboş oyun. Yani evet daha önceden de bildiğiniz gibi diğer hackerların oyunları genellikle çok böyle aksiyonlu maksiyonlu oluyordu. Daha önceden bir sürü hackerların <laughs> oyununa giriyordum, öyle baya güzel değişik oyunlar yapıyorlardı. Bu gerçekten normal bir oyun. Şöyle bir etraf falan iyice bakayım da sonrasında bir şey çıkmasın abi. Sonrasında vallahi pişman oluruz. Gerçekten hiçbir şey. Ben bu benim. Yanımda ki kim oğlum, domuz var. Bu ne abi, bu kim? Bakın bu benim karakterim, ne iş bu? Bu ne arkadaşlar, bu ne alaka? Bu ne oğlum, bu kim peki? Bu domuz kim? Vallahi bilmiyorum. Bir dakika, bu tanıyor mu? Tan bu ne oğlum, bir dakika, benim karakterim niye var? Bu yanımda niye bir tane domuz var? Zaten bu insan benim kötülüğüm hiç açıldığı belli değil mi? O gördük yani en başta. Ama buradaki karakterler ne alaka onu anlamadım. Bakın bir tane ben varım, bir tane aa, böyle fare mi? Büyük bir ihtimalle bu da ikinci düşman. İkinci düşman kim? Bu ben düş... Abi bu ne? Arkadaşlar ben buna nasıl ulaşacağım? Bir dakika, ben bu çocuğu merak ettim şu an ya. Vallahi bak çok merak ettim. Şu an neler oluyor? Ne bitiyor? Ne oldu? Hay bir de sanki çok bir şey biliyor gibi platformdaki en kötü YouTuber diyor. Ve daha fazlası için mesaj at diyor. Lan oğlum ne var? Hayırdır? Yani sen kimsin? Dur bakalım bir arkadaşlığı kabul et. Oğlum senle konuşacağım. Yani sen kimsin de böyle salak salak ithamlarda bulunuyorsun? Abi Allah için bak yine böyle çıkacak üç dört yaşında velet. Sırf beni sinir etmek için böyle şeyler yapıyorsa. Şimdi arkadaşlar kabul edecek bilmiyoruz ki. Çocuk Roblox'ta değil ya. Abi vallahi ama çok içimde kalır ya. Konuşmam gerek. Yani bu Türk mü bu arada onu da bilmiyorum. Bak Samet iki yüz don't diyor. Açıklama kısmı da sanki böyle hani düz, düzgün bir Türkçe değil. Bakın be. Hani böyle çok değişik yazmış. Anlamadım şu an. Bir dakika abi kabul et. Çabuk kabul et arkadaşlar. Ben bunu nasıl ulaşacağım?
Arkadaşlar vallahi bayağıdır hani bekliyorum. Ba- yaklaşık bir on on beş dakika falan geçti. Ama çocukta hala tık yok abi, bir dakika. Böyle bir yenilik var mı? Sayfayı yenileyeceğim bir. Ne? Kabul etti. Kabul etti. Arkadaşlar yemin ederim şu anda bak ka- o kabul et. Aktif de, bir dakika dur lan. Cevap ver hadi, bana cevap ver. Az önceki gibi aynı oyunda bana yaptığın gibi o yanımda kimdi? Abi vallahi bak şu an delireceğim. O oyundaki benim karakterim niye? Açıkla bunları. Açıkla oğlum, açıkla, vallahi kafayı sıyıracağım. Hadi oğlum hadi bana cevap yaz. Bana bir şey sö- oğlum hadi bak bana cevap ver. Bak. Oğlum bak adam gibi konuşmak istiyorum abi. Ya bu hackerlarda niye bu var ya? Abi adam gibi konuşmak istiyorum. Geliyor bana şifreli bir şeyler söylüyor. Ya arkadaşlar bu yine bir dil büyük bir ihtimal. Oğlum bak yeter artık. Ben gerçekten bu dillerle uğraşmaktan bıktım. Ne dili bu acaba merak ettim. Yani çok merak ettim, bu ne dil, ne salakça bir şey. Adam gibi konuşamıyorlar. Öyle salak salak cümleler yazıyorlar. Oğlum bak bu cümle yanlış zaten. Sen neyi anlatıyorsun? Artık burada durmayacaksın ki bir şey yazmış da hani o kadar yanlış bir şey yazmış ki bu ya bu velet değil mi? Ya bu büyük bir ihtimalle arkadaşlar beni kandıran üç yaşta bir velet ya. Ya sen kimsin? Vallahi merak ettim ya. Ne saçmalıyor yemin ederim arkadaşlar bak. Yani böyle salak veletleri hep görüyorum. Hep ya, başka bir şey yok zaten. Başka hep böyle salaklar bizim karşımıza geliyor. Ya arkadaşlar ben harbiden bıktım abi. Ben Lan hesaptan attı. Lan oğlum hesaptan attı. Şuna bak. Lan nasıl beni hesaptan? Abi ne oluyor? Nasıl yaptı? Lan hesaptan attı. Abi bu şaka mı? Niye hesaptan attı? Nasıl olur? Ya sizin gibi hackerlarım ben. Ya yeter vallahi ben ya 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 yeter. Ya vallahi uğraşamıyorum.